Sinemasının karakter aktörlerinden Yavuz Karakaş efendim. Sevgili e, benim meslektaşım da sayılır. Ben çünkü Türk sinemasının oyuncu olduğum kadar Üsküdar Musiki Cemiyeti'nden, radyodan da iki tane plakla beraber sanatçılık da yaptım. Ekin de benim yine oradan da meslektaşım sayılır. Behçet hocamla beraber çok güzel bir yer açmışlar. Ve geldik dediği gibi bu şamarma neydi?
Şavarma.
Şavarmanı yedik ve hakikaten çok güzel olduğunu gördüm. Ve bütün dostlara, bütün herkese tavsiye ederim. Gelsinler, yesinler. Ee, hayırlı uğurlu olsun sevgili meslektaşıma ve Behçet Bey'e hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yok bir dakika.
Ben Ertan Güntav. Öyle güzel bir yere geldim ki ekin güzel, ortağı güzel, yemekleri güzel, müşterisi güzel. Doydum elhamdülillah. Teşekkür ederim.
Ben sana demin diyorum ki abi bura e, iyi, devamlı burada olur mu? Sen demin ne dedin? Abi yerimiz iyi, serin de. Bugün burada olsak ne olur?
Benim boyum büyür. Yemek yerin boyuna benim boyum büyür. Her şey çok güzel. Teşekkür ederim.
Seni kısaca bir duygularını.
E, Ekin Bey'in Şavarna restorantına geldik. Her şey çok güzel, tadında. Bütün herkesi, halkı buraya bekliyorum. Sinema oyuncusu Ayten Erman Üre, saygılarımla.
Teşekkür ederim. Hemen yanımda çok değerli sanatçı büyüğüm Bedrettin Coşkun. Kısaca bir de senin birkaç cümleni alalım.
E şimdi Ekin'in yakışıklılığına bir şey demiyorum. Hocamın da okul okuduğu bir öğretmen olduğu. Yani artık ikisi e, gel de bu mekana gelme yani. Şimdi bir taraftan e, kültür öğreneceksin, öbür taraftan başka bir şey öğreneceksin.
Aynen.
Şavarmanın tadına varacaksın.
Sen yedin mi?
Ben daha yemedim. Ben üç kilo yiyeceğim.
Abi, göbek var ama.
<laughs> Ben yedim mi kimse kalmaz burada.
Yani yemeden göbeği bitmişsin, senden daha.
Yok, yok, yok. Ben dokuz porsiyon yiyen bir insanım. Şöyle bir şey anlatayım. seksen dokuz doksanda Tatvan Bitlis'e gittik. Ee, bir açılış vardı, fuarın açılışına. Ben de oranın havası bu kadar güzel olduğunu bilmiyorum. Bir oturuşta dokuz porsiyon karşılamaydım. Adam dedi, yemeğe ne kadar dedi? Dedim iki yüz lira dedi. Yemeğin dört yüz, yemeğin sana ait dedim. Niye? Ya dedi her oturuşta dokuz porsiyon yiyorsanız ne? Ama şimdi ben bakayım bir tadına, ondan sonra söyleyeyim. Daha ben tadına bakmadım. Ama eminim ki çok güzel.
Yok ben ben yedim gerçekten. Bir de e, has acı sosu var. Onu da katınca abi dediğin gibi yani her yedikçe yiyesin geliyor. Her yedikçe yiyesin geliyor abi.
Sahipleri güzel yani, onun için biz ne bin, yani yıllarca Behçet Hoca'ya bizim saygımız sonsuzdur.
Evet.
Bizim kahrımızı çeken bir abimiz Ekin sahnede derdimizi çekmiş. Onlar benim derdimi çekmemiş. Ben onların derdini çekiyorum.
Abi mekanda çekiyor derdinizi.
Değil mi?
Evet.
Ve başarılar diliyorum. Güzel yani sanatçı dostlarımızın böyle e, işe atılmaları, artık sahneleri bırakmaları çok harika bir şey.
Evet, teşekkür ediyorum ben.
Vallahi bana kimse bir şey vermedi ki. Kimse vermedi ki bana. Ya bana kimse vermedi, öyle bir şey yok. Bunu layık gördük. Van kahvaltı. Başkanım bak bize plaket getirdi.